Güvenin ve doğru eğitimin adresi Erkan Eğitim Kurumlarında her öğrenci bir başarı öyküsüdür. bin dokuz yüz seksen sekizden beri durmadan ilerliyor ve Türkiye'nin en kaliteli araç filosuyla özel eğitim programları sunuyoruz. otuz yedi yıllık tecrübemizle ilk seferde ehliyet almak Erkan Eğitim Kurumlarıyla mümkün. Son model araçlarımızla gerçek trafik koşullarında pratik yaparak güvenli sürüşün inceliklerini deneyimli ve alanında uzman eğitmenlerimizle adaylarımıza öğretiyor ve merkezi sınav sisteminde yüksek başarı elde ediyoruz. Çok sessiz değil mi? Son teknoloji elektrikli doğa ve çevre dostu araçlarımızla adaylarımıza kaliteli sürüşün inceliklerini öğretiyoruz.
Burada her şey bizim için düşünülmüş. Ben ilk seferde ehliyetimi aldım. En doğru karar Erkan Eğitim Kurumları.
Sizler de bu hikayenin bir parçası olmak isterseniz sizleri en yakın şubemize bekliyoruz. Erkan Eğitim Kurumları, bin dokuz yüz seksen sekizden beri başarı hikayesi.